Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şifai Şerif dersleri okuyorduk. Ramazan'dan dolayı biraz ara verdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatıyordu Şifai Şerif'te Kadı İyaz ayeti kerimelerle. Oradan devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Necm suresi ile alakalı ayetleri okuyacak. Ve oradan nasıl Resulullah Efendimiz anlaşıldı, nasıl mana verdi müfessirler, Kur'an-ı Kerim'i tefsir edenler, onu anlatmaya çalışacak. Estaizu billah ve kâle Teala, Mevla Teala buyuruyor ki Necm suresinde وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى عَلَّمَهُ شَدِيدُ الْقُوَى اِلَى الْآيَةِ. Toplam 18 ayet. Hepsini yazmış buraya Musannif Hazretleri. Biz okuyarak devam edelim. وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى. Necm yıldız demek. Necm. Necm suresi. Yıldız suresi. Mevla Teala yemin ediyor. Kasem. Vallahi, billahi, tallahi. Bunlarla kasem olur. Bunlarla yemin olur. Bir insan neye yemin eder? Önemli olan şeye yemin eder. Bir insan neye yemin eder? Çok önemli bir şey söylüyorum. Dikkat edin. Karşı tarafı inandırmak için bazı şeylere yemin edilir. Mevla Teala da birçok şey yemin ediyor. Ve tini ve zeytuni diyor. Ve turi sineni. Zeytine yemin ediyor. İncire yemin ediyor. Turi Sina'yı. Burada da <coughs> ve necmi <coughs> yıldıza yemin ediyor. Ve necmi yıldıza yemin olsun ki <coughs> hangi yıldıza? İza heva, battığı vakitte. Batmak demek kaybolmak demek. Gökyüzünde yıldız var gece vakti. Sabah olmaya başlayınca o yıldız batıyor. Yani kayboluyor demektir. Gündüz güneş var. Güneş kaybolmaya gidince batıyor. Bir yere dalıyor, havuza anlamında değil. O da bir batmaktır ama buradaki batmak yok olmak anlamındadır. Ve necmi izâ heva. Ve necmi yıldıza yemin olsun ki, ant olsun ki hangi yıldız? İzâ heva. Battığı vakitte, kaybolduğu vakitte. Ma zalle sahibukum ve ma gava. Arkadaşınız ne saptı ne de şaşırdı. Ma zalle sahibukum, sizin arkadaşınız ne saptı, yoldan ayrıldı, ne de şaşırdı.
Mevla Teala Kureyşlilere diyor ki sizin arkadaşınız var ya, sizin yanınızda yaşayan biri var ya, Resulullah Efendimiz. Onlara diyor, yani sizin arkadaşınız var ya, sizin içinizde yaşayan, her halini yakinen bildiğiniz arkadaşınız var ya, o yoldan sapmamıştır. O şaşırmamıştır. Daha وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Konuştuğu vakitte de, bir şey söylediği vakitte de kafasına göre konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Eğer konuşuyorsa kendisine bir vahiy gelmiştir. Ondan dolayı konuşuyordur. Allemehu şedidul kuva. Onun söylediklerini kendisine vahyolunandan başka bir şey değildir. Sonra ki o üstün bir akıl dirayet sahibidir. Yani kendisine o muazzam kuvvetleri sahibi öğretti. Ma zalle sahibukum ve ma gava. Bir şey konuşuyorsa ona öğreten vardı. Tabi bunun izahatını yapacağız. Bazı alimler Cibril Emin ona vahiy getirdiği için onu getirdiğini söylüyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi ayetin hepsine, surenin hepsine tek tek mana vermiyoruz. Çünkü izahat yapacağız. O da anlaşılacak. İhtelefel müfessirun. Müfessirler. Kur'an-ı Kerim'i tefsir edenler ihtilaf ettiler. Yani demek farklı farklı görüşlerde bulundular. Ne hususunda? Fi kavlihi teala ve necmi bi akavile. Necim, yıldız dedik ya. Necim, yıldız. Bundan ne kastediliyor yıldız? Tamam, kelime manası yıldız deniliyor da bunun anlamı nedir? Hususunda alimler, müfessirler farklı görüşlerde bulundular. Bunlardan malumu ma'rufatu minha en necmu ala zahiri. En bilinen nedir? Bildiğimiz yıldızdır. Gökyüzünde karanlık olduğu vakitte ay çıkıyor ortaya. Bir de yıldız çıkıyor. Parlıyor, ortalığı aydınlatıyor. Bilinen budur. Ve minha el Kur'an. Kimisi demiştir ki bunda kastedilen, necimden kastedilen Kur'an-ı Kerim'dir. Necim, yıldız. Bir müddet duruyor. Yavaş yavaş kaybolup gidiyor. Doğru mu? Bir anda gitmiyor. Sabah oldukça kayboluyor. Kur'an-ı Kerim nasıl yıldız olabilir? Kur'an-ı Kerim bize nazil olduğu vakitte, Resulullah Efendimiz'e indiği vakitte, geldiği vakitte ne kadar zamanda geldi? 23 sene 10 ayda geldi. Yani yıldız gibi yavaş yavaş geldi, sonra gitti. Tabi Kur'an-ı Kerim geldi gitti anlamında değil. Gelişi bakımından, inişi bakımından yıldıza benzetilmiş. Bazı alimlerde burada ki necimden kasıt, necim yıldız diyor. Necimden kasıt burada Kur'an-ı Kerim'dir demişlerdir.
Ve an Cafer İbni Muhammed, Cafer İbni Muhammed ki biz ona ne diyorduk? Cafer-i Sadık diye bilinen, kendisine Cafer-i Sadık denilen Cafer İbni Muhammed ne demiştir? Buradaki yıldızdan kasıt ennehu Muhammedun aleyhisselam. Muhammed aleyhisselamdır ve necmi yıldızdan demişlerdir. Başka seferde de ve kâle huve kalbu Muhammed, bazı alimlerde Muhammed aleyhisselamın kalbi demişlerdir. Buradaki necimden kasıt Peygamber Efendimizin nedir? Kalbidir. Vakat qîle fî kavlihi teâlâ ki Peygamberimizin kastedildiğini, Peygamberimizin necimden kastedildiğinin başka bir delili var mı? Onun için bazı alimler demişlerdi ki وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ, Tarık suresi var. Tarık وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا اَدْرَاكَ مَا الطَّارِقِ اَنْ-نَجْمُ السَّاقِبِ diye bir sure var. Bu surenin başında Mevla Teala buyuruyor ki وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ, ant olsun göğe ve Tarık'a. Göğe and olsun. Yani göğe yemin ediyorum semaya ve neye yemin ediyorum? Tarık'a. Tarık. Ayetin devamında وَمَا اَدْرَاكَ مَا الطَّارِقِ, Tarık'ın ne olduğunu biliyor musun? Mevla soruyor. Önce Tarık'a yemin ediyorum diyor Mevla Teala. Ve semai ve Tarık. Sonra ve ma edrake met Tarık. Tarık nedir biliyor musun? Bilmiyorsun. Sana Tarık'ın ne olduğunu söyleyeyim. Nedir o? En necmu sâgib, o karanlıkları delip geçen bir yıldızdır. Bir yıldız geliyor. Bütün karanlıkları delip geçiyor. Sabaha doğru gidiyor. Onun için bazı alimler demişlerdir ki işte burada enne necme huna eydan Muhammedun hakes sülemi. Bazı alimler demişlerdir ki ve semai ve tarik ve ma edrake met tarik en necmu sâgib. Tarık nedir? Mevla buyuruyor ki Tarık'a yemin ederim. Göğe yemin ediyorum ve Tarık'a. Tarık nedir? Karanlıkları delip geçen. Resulullah Efendimiz geldiği vakitte müşriklerin içerisine bütün karanlıkları deldi geçti. Hakikati gösterdi. Bir nevi Peygamber Efendimiz o küffarın, o müşrikin arasına girdi. O Mekke'de putları deldi geçti. Herkese hakikati, gerçeği gösterdi. Onların arasından bir nevi hiçbir zarar görmeden, hiçbir etki görmeden aralarına geçip gitti ya. Onun için bazıları demişlerdi ki وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ suresindeki Tarık'tan kasıt delen, geçen, karanlığı yaran yıldız demiştik ya. O yıldız Muhammed Aleyhisselam'dır. Madem ki oradaki yıldızdan Muhammed Aleyhisselam kastedilmiştir, öyleyse وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَا, oradaki yani gidip kaybolan Necim suresindeki Necim'den kasıt da, oradaki yıldızdan kasıt da Muhammed Aleyhisselam demişlerdir bazı alimler. Şimdi bu sureye baktığımız vakitte Bu ayetlere baktığımız vakitte وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمَا وَتَضَمَّنَتْ هَذِهِ الْآيَاتُ مِنْ فَضْلِهِ وَشَرَفِهِ الْعِدَّ مَا يَقِفُ دُونَ الْعَدِّ. Bu sure o kadar Resulullah Efendimizin şerefini, faziletini anlatıyor ki saymakla bitiremeyiz. Böyle bir suredir Necm suresi ki söyleyeceğiz. Çok faziletini, çok şerefini, onun sayısız üstünlüklerini bize anlatıyor Necm suresi. Ve akseme celle ismuhu ala hidayeti Mustafa. Mevla Teala Hazretleri burada kasem ediyor, yemin ediyor burada. Muhammed Aleyhisselam'ın dosdoğru yola girdiğine, dosdoğru yola gittiğine, ala hidayet Mustafa ve tenzihi anil heva. Ve onu ne yapıyor? Noksan, onu tenzih ediyor. Nereden? O kendi kafasına konuşmaz. O dosdoğru bir yoldadır. Kafasına göre konuşma yapmaz konuştuğu vakitte. Daha ve sıdkıhi fîmâ telahu. Yani okuduklarında, söylediklerinde doğruluğu söylediğini. Bir şey çıkıyorsa ağzından, bir şey tilavet ediyorsa, bir şey okuyorsa okuduğu sıdktır, doğrudur. Ve ennehu vahyun yuha evsalehu ileyhi anhu anillahi Cebrail selam ve huve şedidül kuva. Ve kuvvetli olan bir zat tarafından, kuvvetli olan bir zat tarafından kendisine vahiy getirilmiştir. 4 tane büyük melek var değil mi? Azrail, Cebrail, Mikail, İsrafil. Cebrail selam bunların arasında eşşedidül kuva, kuvveti şiddetli olandır. Ki birçok olaylarda, birçok kariyeler, birçok köyler, birçok helak olacak olan kavimler helak olması istendiği vakitte Mevla tarafından Cibril Emin oraya gidiyordu. Kanatlarıyla yerle bir ediyordu. Onun için ayette diyor ki allemehu şedidul kuva, ona öğretti. Öğretti ne kasıt burada? Yani ona Mevla Teala tarafından vahiy getirdi. Kim? Kuvveti şiddetli olan zat ki Cibril Emin'dir. Burada bunu söylemeye çalışıyor Allah Mevla Teala. Sonra sümme ahbere Teala an faziletihi bi kıssatil İsra'i. Sonra Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'e haber verdi. Nereden? İsra, Miraç kıssasının faziletinden. Ki ventihaihi ila sidretil munteha. Onun sidretül münteha, yukarıya çıkılacak son noktaya kadar vardığını bildirdi. Daha ve tasdiki basarihi fîmâ ra'a. Ayette diyor ki Ma zâgal basaru ve mâ daga ve lekad ra'a min âyâti rabbihil kübra. Yani gözünün gördüğünü kalbi tasdik etti. Yani bir şey gördü. O miraca İsra'ya çıktığı vakitte bir şeye şahitlik oldu. Şahitliğini kalbi onayladı. Yani kalp başka, göz başka yapmadı. Ve ennehu ra'a min ayati rabbil kübra. Mevla Teala'nın büyük, çok büyük ayetlerine, çok büyük ikramlarına nail oldu. Ve kad nebba ala misli hâzâ Teala fi evvele suretil İsra. Nitekim İsra suresinin birinci ayet-i kerimesinde Mevla Teala orada bildiriyor. Orada ne bildiriyor? Biz kulumuzu Mescid-i Haram'da Mescid-i Aksa'ya götürdük. Niçin? Birçok şeyleri ona göstermek için. İşte bu ayet Necm suresinde de bu konuya değinmiş. Neye değinmiş? Yani biz kulumuza böyle bir ikramlarda bulunduk. وَلَمَّا كَانَ مَا كَشَفُوا عَلَيْهِ مِنْ ذَٰلِكَ الْخَبَرُيَّةِ وَشَاهَدُهُ مِنَ الْعَجَائِبِ الْمَجْلُكَةِ لَا تُحِيلُ الْعِبَارَاتُ. Şimdi Mevla Teala Peygamberimizi miraca çıkarttı. Miraç hadisini yaşattı ona. وَلَمَّا كَانَ مَا كَاشَفَهُ aleyhisselam. Peygamberimizin keşfettiği bazı şeyler, keşfettiği, elde ettiği, gördüğü bazı şeyler, bu min zâlikel ceberuti, bu harikulade haller, ve şahedehu min acaibil melekuti, semada, cennette, cehennemde mevcut olan birçok acayip şeylere şahitlik yaptı, müşahede etti onları. İşte bunları la tuhid bihil ibarat. İbareler, kitaplar bunları anlatamazlar. Öyle şeyler gördü, öyle şeyler yaşadı ki ibare bunları anlatamıyor kitaplar. Kitaplar bunları anlatamıyorsa demek bizim de izah edemeyeceğimiz birçok şeylere şahitlik yapmıştır. Vel kinayetu dâletu ale ta'zim fekâle teâlâ feevhâ ilâ abdihi mâ evhâ. Şimdi Mevla Teala buyuruyor ki bir ayet olur, bir şey olur. Mevla Teala bir peygambere falanca şeyi vahyetti. Şunu şöyle yap dedi. Bir mesele diyelim. Peygamber bir meseleyi öğrenmek istiyor, bir meseleyi bilmek istiyor, bir meseleyi açığa çıkartmak istiyor. Mevla Teala ona vahyediyor. Mevla Teala ona falancayı vahyetti. Şimdi burada öyle bir ayet kullanılmış ki Mevla Teala kuluna vahyedeceği şeyi vahyetti. Yani fe'uha iley abdi ma evha. Neyi vahyedecekse, neyi verecekse onu verdi. İçerik söylenmiyor burada. Mevla Teala kuluna bazı şeyleri vahyetti. Bazı şeyler ne? İşte açıklanmamış.
Öyle şeyler var ki diyor. Öyle şeyler var ki onları biz açıklayamıyoruz. Açıklamaya da kabiliyetimiz ve gücümüz yok. Şimdi cennette olan nimetlerden bahsedelim. Cennetin nimetlerini birisi bize kitap halinde yaz dese biz cennete gittik mi daha önce gitmedik. Müşahede ettik mi etmedik. Etmediğimiz için, müşahede etmediğimiz için, o olayları yaşamadığımız için onları anlatma imkanımız yok. Mevla Teala Hazretleri de İsra'da, Miraç'ta Resulullah Efendimiz'e öyle şeyler yaşattı ki onları anlatma imkanı yok. Onları anlatma imkanı olmadığını da Mevla Teala kinaye olarak, kinaye demek üstü kapalı bir şekilde nasıl buyurmuş? فَاَوْحَا اِلَى عَبْدِهِ مَا اَوْحَا. Vahyedeceği şeyi ona vahyetti. Yani bazı şeylere vahyetti. Senin bundan malumatın yok. Arapçada böyle şeylere bir isim veriliyor. Nedir o? وَهَذَا النَّوْعُ مِنَ الْكَلَامِ يُسَمِّي اَهْلُ النَّقْدِ وَالْبَلَاغَةِ بِالْوَحْيِ وَالْاِشَارَةِ. Bazı alimler Arapçada buna vahiy ve işaret deniliyor. Bir şey gizli kapaklı olarak bizim kendisine vakıf olmadığımız, bilemeyeceğimiz bir şekilde bir şey vahyedilmişse, o bizim için gizliyse burada vahiy vardır ve işaret vardır. İşaret bir şeye yönlendiriyorsa ama şey yok. Tam açık bir adres yok. İşaret vardır. İşaret olarak. Buna vahiy ve işaret deniliyor. Ve huve indehum eblagul ebvabil icaz. Arapçada icaz vardır. İcaz ne demektir? Kısa bir kelime kullanıyorsun. Çok mana anlaşılıyor onda. Kur'an-ı Kerim'in en büyük özelliği belagat. Belagat demek en yüksek bir lisanla başkalarını etkileyecek bir şekilde konuşmak belagattır. Ne kadar beli konuştu bu adam diyorsun. Yani o kadar kelimeler seçmiş ki böyle. O kelimelerle birçok şeyi bize anlatmaya çalıştı. Kur'an-ı Kerim'in özelliğinden bir tanesi de belagat üzere yazılmıştır Kur'an-ı Kerim. Öyle gelmiştir Mevla Teala'dan. Çok üstün bir kelamla yazılmış. İnsanların bir harfini, bir harekesini, bir cümlesini, bir ayetini, bir suresini yazamayacak aciz bir şekilde ise bir insan, buna belagat deniliyor. İşte belagatın en yüksek noktası orada bir icazın olmasıdır. İcaz nedir? Kısa bir kelime, büyük bir mana. Mevla Teala buyuruyor ki ona vahyedilmesi gereken şeyi biz ne yaptık? Vahyettik. Bu da bize neyi göstertiyor? Burada ufak bir kelime var, ufak bir cümle var ama büyük bir manalar vardır. Bunun adı da Arapçada, Kur'an'da icazdır. İcaz. İcaz demek, yani muciz dediğimiz vakitte insanları aciz bırakan, insanları hayrete düşüren, insanları etkisiz hale getiren, insanların donup kalması. Aa, acayip bir şey, hayret ettim, tuhafıma gitti. Bu icazdan kaynaklanıyor. Kur'an-ı Kerim'in dışında Kur'an-ı Kerim'in dışında başka kelamlarda bu şekilde icaz yoktur. Mevla Teala buyuruyor ki yine burada bu surede لَقَدْ رَأَى مِنْ آيَاتِ رَبِّهِ الْكُبْرَى. Allahu Teala'nın ayetlerinden en büyükleri gördü. Ayet demek alamet demek, nişan demek. Yolda gidiyorsun, seni bir yere götürecek yolda alametler var. Levhalar var. O levhaları takip ederek istediğin yere gidiyorsun. Bunlara alamet deniliyor. Bunlara ayetler deniliyor. Mevla buyuruyor ki لَقَدْ رَأَى, o gördü. Peygamberimiz gördü. Min ayati rabbihil kübra. Mevla'nın büyük ayetlerini gördü. Büyük alametlerini gördü. Ne oldu söylenmiş mi? Söylenmemiş. Sadece gördüğü şeylerin, müşahede ettiği şeylerin çok büyük olduğu söyleniyor. İşte burada inhasaratil efham an tafsile ma evha. Burada akıllar duruyor. Akıl devam edemiyor. Ve tahetil ahlamu, akıllar şaşırıyor fi ta'yini tilkel ayet kübra. Bu büyük ayetler acaba nedir? Akıl şaşırıp kalıyor. Büyük ayetler gördü, büyük nişanlar gördü, büyük şeyler gösterildi kendisine. Akıl bunu anlamakta şaşırıyor, kafası sıkışıp kalıyor, devam edemiyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Hem Resulullah Efendimizin şerefinin, değerinin büyük olduğunu, üstün olduğunu, hem de bu Kur'an-ı Kerim'in çok mucez olduğunu, çok icaz olduğunu, akılları bunu idrak edemediğini, akılların bunu anlamaya çözemediğini, bir yerde donup kalmasını gösteriyor. Kâdel Kâzil İmam Ebu'l Fazl rahimullah, Ebu'l Fazl Kazi adındaki imam buyurmuştur ki İştemelet hâzil âyât alâ i'lâmillâhi teâlâ bi tezkîhi cümleti aleyhisselam. Bu ayet-i kerimeler bize gösteriyor ki Allah-u Teala Resulullah Efendimizin tamamını ne yapmıştır? Paklamıştır, temizlemiştir tamamını. Daha ve ismetiha minel afati fi hadil mesra. Bu yürüyüşte, bu yürüyüş esnasında, bu yolculuk esnasında Mescid-i Haram'dan Aksa'ya, Aksa'dan Sema'ya, <clears throat> Sidratül Münteha'ya kadar bu yolculuk esnasında kendisini her türlü maddi veya manevi sıkıntılardan koruma altına almıştır. Fezekke fevadehu ve lisanehu ve cevarihu. Üç şeyi temizlemiştir Mevla Peygamberimizde. Bir, kalbini. İki, lisanını. Üç, bütün organlarını. Nasıl anlıyoruz bunu? Fezekka kavluhu Teala ne buyurdu? Ma kezebel fuadu ma ra'a. Ayette ma kezebel fuadu. Kalp yalanlamadı. Neyi? Ma ra'a. Gördüğünü. Gördüğü, müşahede ettiği şeyleri kalp yalanlamadı. Kalbi pak ve temizdir. Ne yaptı? Kalbini pakladı, temizledi. Sonra lisanını temizledi. Nasıl? Ve ma yantiku anil heva. Konuştuğu vakitte, ağzından bir şey çıktığı vakitte Kafasına göre çıkmaz. Onun ağzı kalbi gibi pak ve temizdir. Daha mâ zâgal basaru ve mâ daga. Onun gözü ne şaştı ne kaydı. Yani hakikat neyse onu gördü. Ne oldu? Göz bir organdır. Göz bir organdır. Onun gözü de şaşmamıştır, yanmamıştır, sağa sola kaymamıştır. Mevla Teala bir nevi kalbini, lisanını ve gözünü paklayıp temizleyince onda hiçbir kusur yok. Ne kalbinde kusur var, ne lisanında kusur var, ne de gözünde kusur var demesiyle sanki bir nevi Resulullah Efendimizin tamamını paklamıştır, temizlemiştir ve ne yapmıştır? Muhafaza altına almıştır. İşte Necm suresi kısaca bize baştan sona peygamberimizi anlattığı için sonundaki ayetlerde onun için ulema demiştir ki Necm her ne kadar yıldız demek olsa da ayetin içerisinde peygamberimizi anlatıyor. Onun İsra'ya, Miraç'a yolculuğu anlatıyor. Orada gördüğü olayları anlatıyor. Orada gördüğü olaylarda kalbinin temiz olduğunu, lisanın temiz olduğunu, gözünün temiz olduğunu anlatıyor. Öyleyse buradaki ve necmiden kasıt nedir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Anlaşıldı mı? Bundan sonra inşallah başka bir konuya başlayacak. Bir dahaki haftaya kaldığımız yerden devam edelim. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.